Selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de takasa yeni gelen iki özellik. Onları inceliyoruz. O zaman takas adamıza gidelim. Evet, takas adımıza geldik. Orada Özgüç TV'nin kopyası var. <laughs> Neyse. Şimdi Azra X'e sağlık dost takası attı. Şöyle göstereyim ben hemen. Çok güzel bir şey. Bakın mesela ben bir pet koyayım. Güzel bir pet koyacağım ki onun onaylamasını sağlayacağım. Onaylıyorum bakın. Mesela ay olmadı ama ya. Tabii ki de reddediyorum. Mesela birine sağlık dost takası atıyorum. Onun onaylaması lazım. O kişinin onaylamasını bekleyeceğim şimdi. Niye kimse takasımı kabul etmiyor? Azra X'de tekrar kodu kabul etti. Tamam, şimdi gün ışığı ayıcığı koyacağım. Bu arada bir deney olduğu için insanlara şey yapıyoruz. Mesela onayladı ya. Ben şimdi takasımı geri çevirdiğimde ise onaylanmadı diye bekleniyor diye gösteriyor ki o çok güzel bir şey bence. Şimdi bir kişiye daha atacağım. Mesela hangi sadık dostu istiyorsun diyebilirim. Sadık. Hangi sadık dostu istiyorsun? Buradan diyebiliyoruz. Bakın şöyle açık. <laughs> Çok güzel bir şey. Ve ben de olmadığı için ben de yok diyorum. Ve takasımız bitiyor. <laughs> Umarım videom yararlı olmuştur. Sizleri çok seviyorum canlarım. Görüşürüz bir tanelerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kalp benden sizlere gelsin. Like atın.